Yani kalem kutumu falan alacağım.
Ses kaydedici.
Ne oldu abi? Çay söyle dedim. Demleniyor mu? Gideceğim oğlum, işimin başına gideceğim hadi.
Baby.
Baby.
Ben çantamı hazırlayıp İzmir'e gideceğim.
Allah'ım ya Rabbim. Ay İzmir ablam benim. Ay İzmir ablam, otel parasını ver kızıma. Kız otel parası ver kızıma.
Arkadaşın evine kalacak.
Otel parası istiyorum. Ayrıca koy.
İstersen sen yine de ver.
Bak bebeğim, ben nice arkadaşlarımın evine gidiyorum. Babam diyor arkandan böyle bir yazı okumuştu. Ben seni eve alamayacağım diyor.
Ha.
O her şey olur hayatta.
Tamam. Zaten var param.
Hı.
Eyvallah.
Hı.
Bir çay da ben alabilirim.
Tabii. Var mı başka bir şey sen?
Rusi.
Hani ekmeğini?
Belki çok sorulan bir soru da kaptanım, ses kayıt cihazını yine yaptım.
Ne o? Hı. Hı?
Ben de muzdaribim bu konuda. Her alkolün ses kayıt cihazı.
Ne o? Arıza mı yaptı?
Ha?
Arıza mı yaptı?
Yo yo.
Olur.
Sorunun cevabı başka candaşlara da yarayacak.
Onu unuturum belki diye kayda alıyorum.
Hı. Hı.
Her alkolün farklı farklı etkisi var.
Alkol mü?
Yani cinin, biranın insan modunda farklı farklı.
Hı hı. Hı hı.
Onun nedeni ne?
Onun nedeni ham maddesi. Mesela herhangi bir meyveyi al, şişeye koy, suya koy. Ağzını kapat, unut. Zamanla likörleşir o. Kendisi alkol üretir kendi kendine. Nerede var alkol? Diyelim ki erik var. Erik likörü. Eriğin kendi bıraktığı ya da elmanın ya da bilmem neyin bıraktığı kendi alkolü var. Suyla birleşiyor. Onu dilüe etse, sulandırıp rafine ettiğin zaman onu otomatikman şey oluyor, likör oluyor. Meyvenin şekeri geçiyor. Yani meyvenin şekeri fruktoz. Fruktoz da zaten biranın içinde de var ya, malt gibi. Biraz malt içerdiği için o da şey yardım ediyor likörleşmeye. 15 gün sonra gidip bir bakıyorsun ki aa, likör yapmışım ben. Eğer ağzını falan iyice kapayamadınsa aa bu ne ya, sirke yapmışım ben. Sirke oluyor adı.
Yani mesela Ömer Hayyam şarap içerdi de neden buğday birası içmezdi şey.
Hava alırsan. Hı.
Onunla kendi ritmini yakalar gibi bir hali var.
Var. Var. Mesela şeyde hububattan, tahıldan yaptığın zaman mesela buğdaydan, arpadan, yulaftan, çavdardan yaptığın zaman bunların değişik biraları var. Değişik biraları var.
Bazıları saldırganlaştırırken bazıları dinginlik katar halde.
Hı. Hı. Evet. Şimdi bu konuda arpa çok iyi.
Arpa Malta diye bir ada var ya, oradaki Maltız denen bir mayası var. Maltız mayası ya da malt mayası. O o kadar kolay yayılıyor ki 2 ton şeyin içine at, arpa suyunun içine at onu, malt suyunun içine at. Bir anda şu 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 gitti. Bir anda 1 ton, ne 1 tonu, 10 ton fıçı mayalanıyor bir anda. Mesela çavdar en iyisidir. Esmer de bira yapar ama çavdar maalesef çok nazlı, çok beklemesi lazım. 3 sezon, 3 sezonda Efes batar değil mi burada? Batar yani Efes. 3 sezon. Efes buraya yetiştiremez ki. Kışın. Patlar yani orada. Elinde patlar. Meyveden elde edilenler o meyvenin şeyini yaşar. Mesela kayısı likörü ya da kayısıdan yapılmış bir şarap veya bilmem ne. Hatta pekmez. Bunlar karaciğeri yapar. Başka hiçbir şey karışmaz. Kayısı istersen çiğ ye. Bunu yediği zaman karaciğerle merhabalaşır. Başka yere gitmez o. Karaciğeri onarmaya koşar. Yani var.
Kayısının böyle bir etkisi mi var?
Mesela bildiğimiz düz kayısı, kışın kurutulmuş, yazın bildiğimiz eşpaviye.
Ben çok yerim.
O ve şey normal kayısı, şimdi çıkan kayısı. Bunlar hepatit hastalığının tedavisidir. Hepatit C'ye doktor, hepatit Y'ye kayısı yeter. Bana mesela, bana değil, işte eşime şarap, kırmızı üzüm şarabı.
Demiyorlar aslında, böyle bir şey demiyorlar.
Şarap nedir? Şarap fruktozu olmayan likördür. Fruktoz yok içinde. Diyeceksin şey var, üzüm var. Üzüm var ama üzümü sokmuyor devreye. Üzümü devreye sokmuyor. Sirke yapmaya çalışıyor. Şarabın sırrı sirke yaparken şarap oldu. Bak, ken şarap oldu. Sirke yaparken sirke asidi üremeden, girmeden oraya şeydi.
Devreye girmiyor.
Aa, bu ne çıktı? Ben sirke yapacaktım, bu ne çıktı ortaya?
Evet.
Aa, şarapmış diyorlar. Bir de kan yaparmış, bir de kan yaparmış.
Sanki ben gin tonic içince daha bir dingin halde hisseder haldeyim de başka bir türlü içince de düşüncelerim bana ait değil gibi.
Alışkanlık yapıyordur o. Yani vücudun benimsediği bir şey vardır. Mesela karaciğer Bira alışkanlığı olana bira gönder bana der.
Hı.
Bira yerine başka bir şey içtiği zaman bu ne ya falan. Ben gene bira aldım kardeşim bunu götür falan yani dersin. Gin tonik alışmaya bakar. Mesela ben yıllar yılı gin tonik alışkanlığı. Şeyle bizim Ozan'la gin tonik içip, Ozan da benden gördü gin tonik'i. Gin tonik içerdik yıllar yılı. Rakı dünyadaki tek mayasız içkidir. Mayalanmaz rakı.
Şimdiki soruyu sorayım. Ne noktada içtiğimizi yeterince içmişimi anlarız.
Uzo mayalı mıdır?
Ya, yok. İsterse yaş üzümden yap maya olmaz rakıda. O Makedonya'nın özel bir sırrıdır rakı. Ya da Yunanistan'da da var. Yani uzo mu nedir neydi?
Uzo.
Ha?
Uzo.
Uzo.
Uzo muydu? Ha?
Yunanlıların içkisi.
Hı, hı. Yunanlar rakısı. Hı.
Rakısı ha.
Onlar ki beyazlamaz. Makedon rakısı beyazlar. Suyu koyduğun zaman hemen renk değiştirir. Onlar yaş üzümden yapıyorlar ve mürdüm eriğinden yapıyorlar. Gene içine şey giriyor, fruktoz giriyor. Atatürk'ün içkisinde hiçbiri yok bunların.
Fruktoz yok yani.
Mayasız. Mayasız olarak alkolü alıyorsun, şey diyorsun, yapıyorsun. Maya olmadığı içindir ki zaten koloidal oluyor böyle yani beyaz beyaz.
Akışkan.
Hı. Maya olsa hemen yatacak. Uzo neden mayasız? Beyazlamıyor. Beyazlamıyor.
Atatürk o zaman mayasız uzo tarzı bir şey mi içeride?
Yani şöyle şeyden hatıralar var memleketinden.
Ha. Çok uzattım, özür dilerim yani ne zaman.
Kocacık köyü. İşte yok yok Kocacık köyü. Atatürk'ün memleketi Makedonya'da. O civarda anason çok meşhurdur. Atatürk'e özeldir bunlar. Anlatabiliyor muyum? Ha? Kocacık köyünde git anason kokar. Bütün kadınlar kurabiyelerini ona yaparlar. Öyle de bir yakışıyor ki ben hiç biliyor musun böyle tuzlu kurabiye anason ne güzel yakışıyor. Böyle yana yana yiyorsun üzerinde. Hatırlıyor musun?
Yemişliğim ben.
Hı hı.
Ekmek alabilir miyiz gençler?
Çok sağ olun kaptanım. Sofranın ortası lazım. Şekilsiz oldu. Siz yemeğiniz devam ediyor.
Yok yok ben yemiyorum da.
Ha, tamam. O zaman bu candaşlar konuşursa sonra başlatırız.
Tamam yani her içkinin